Herkese merhaba arkadaşlar. Benim adım Efecan.
Ben de Ferhat.
Bugün arkadaşımla beraber cips yeme yarışması yapacağız. Bu cips benim bildiğim kadarıyla çok acı. İşte kim önce bitirirse o kazanıyor ve su içecek bitiren ilk önce. Cezamız da böyle bir şeydi. Şu an gösteremiyorum. Eğilirse dökülür. Mayonez var, çikolata var, limon var, pekmez var, bir de su var.
Limon.
Kazanan, kaybeden onu içecek. İsterseniz başlayalım.
Kazanan da su içecek.
Hazır mısın?
Yani hayır.
Dur dur. Bir.
Dur dur, elini çek şimdi. Çek çek çek.
Başlıyoruz arkadaşlar.
Evet. Bir.
1, 2, 3.
2, 3. Oğlum acıymış lan. Geçmiş olsun. Garanti ben kazanacağım. Oha! Hı? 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 Hı?
Bitti. Geçmiş olsun kanka. Oh. Ağzım battı ya. En güzel kısmı da bu. Yok, en güzel kısmı senin o şeyi içmen. En az iki yudum. Ya bir yudum tam içersen, ya küçük bir şu kadarcık bir şey içersen yani helal olsun yani, ne diyeyim yani.
Değil mi?
Hı hı.
Hepsi hepsi.
Hepsini mi içeceksin? Ha.
Afiyet olsun.
Yazık, hala bitiremedi yavrucak. Yardım edeyim mi? <laughs>
Bunda var, bunu yesene. <laughs>
Şu kırıntıları saymıyoruz bu arada. O yüzden şu küçük küçük bir sürü gördüğünüz üzere. Onları saymıyoruz. Efe'de bir iki tane büyük kalmıştı. Onları da boş ver ya. Zaten kaybetti. Ben de bunların tadını çıkaracağım.
Arkadaşlar gözlerim yaşardı, boğazım çok kötü şu an.
Benim de burnum leş, leş gibi oldu anasını. <laughs>
Arkadaşlar şu an ben bir de diyetteyim. Arkadaşımı kırmamak için bozdum diyetimi.
Ya bak. O teklifi verdi. Ama güzel oldu.
Arkadaşlar içiyorum ve bitiriyorum.
Güzel oldu. İç kanka. Hadi göster kendini. Hadi Raki. Hepsini bir dik şey içebiliyor musun?
Hepsini içmesem olur mu?
Ya işte bir yudum iç.
Büyüdüm.
Aha. Çok iç. İçebilirsen bir tane daha iç.
Arkadaşlar çok kötü. Midem bulandı. Zaten cips çok acıydı. Arkadaşlar bitti işte. Ferhat arkadaşım kazandı.
Her zamanki gibi.
Onu tebrik ediyorum şimdi.
Her zaman.
Sonra hadi görüşürüz arkadaşlar.
Ne kadar yüzsüzüm ha.